Kızılırmak Bafra Ovası'ndan geçtikten sonra nereye dökülür diyor. Karadeniz'e dökülür, Akdeniz'e değil. İşte Bafra Ovası bu şekilde. Bafra Ovası, bakın Kızılırmak Deltası, orada kuş cenneti var. Ee, Kızılırmak Deltası, kuş cenneti, Bafra. Kızılırmak hangi ova oluşturur? Kızılırmak Deltası diğer adıyla Bafra Ovası, Kızılırmak'ın Karadeniz'e döküldüğü yerdedir. Taşıdığı alüvyonlarla oluşturduğu delta ovası ve sulak alanlar kompleksidir. Samsun ilinde Ondokuzmayıs Bafra ve Alaçam ilçeleri sınırlarındadır. Bafra Delta Ovası nasıl oluşmuştur? Bafra Ovası alüvyon birikintileri ve ile oluşmuş bir ovadır. Bunlar hep ekosistem, biyosfer olan dünyamızda birer e, biyomlar bunlar. Canlıların yaşadığı yer ve bunlar aynı zamanda bir ekoton olmuş oluyor. Alüvyon birikintileriyle oluşmuş bir ovadır. Bu e, alüvyon birikintileri Kızılırmak'ın Karadeniz'e döküldüğü yerde etkilidir. Bu etkili Bafra Ovası meydana gelmiştir. elli altı bin hektarlık oldukça geniş bir alana sahiptir. Kızılırmak Deltası'nın diğer adı Bafra Ovası, yani Kızılırmak'ın Karadeniz'e döküldüğü yerde. Taşıdığı alüvyonlarla oluşturduğu yer. Ee, Kızılırmak Nehri de bu şekilde. Kızılırmak eskiden Halis veya Alis, Sivas'ın İmranlı ilçesindeki Kızıldağ eteklerinden doğan Samsun'un Bafra ilçesinde Karadeniz'e dökülen nehrimizdir. Yani Sivas, Halis, Alis deniyormuş eskiden. İşte son olarak özetlersek alüvyonlarla oluşturduğu yerdir. Video beğenmeyi